Canım, hayırdır?
Ha, hastaneye gideceğiz de.
E niye gidiyorsunuz hastaneye? Daha yeni gittiniz ya.
Bir testler yaptıracağız. Bebek içinmiş. Yani şimdi öyle yapıyorlarmış.
Yavrum bu ne testidir? Daha badem kadar şey o.
Havva Hanım, ben size Necip Bey'e anlatırsınız diye destek oldum. İnanın öteki türlü beni çok zor bir durumda bırakırsınız.
Söyleyeceğim. Yemin ederim söyleyeceğim. Bir şuradan çıkalım.
Peki.
Şimdi bizim hiç mi çocuğumuz olmayacak?
Yani bilemiyorum ki klinik geçmişinizi. Takdir edersiniz ki yüzünüze bakıp cevap veremem buna.
Yani biz çok denedik, gittik geldik ama yok, olmadı.
Tamam. Ben şimdi size yaptırmanız gereken testlerin listesini yazacağım. Eğer Necip Bey de kabul ederse bir yaptırın. Sonuçları da getirin bir bakalım, olur mu?
Tamam, çok teşekkür ederim. Tıp çok gelişmiş anneciğim. Şimdi böyle erken erken bakıyorlar, her şeyi anlıyorlar. Şimdi bizim kanımızı alacaklar, idrar alacaklar. Böyle bir hastalık olma olasılığı varsa her şeyi görüyorlar. Sağ olsun doktorlar.
Yavrum, şimdi ben anlamaya çalışıyorum. Yani Hidayet'in kızı doğum yaptı daha yeni. E, üç ay falan doktor yüzü görmediler.
Ya yalan mı söylüyorum ben? Allah Allah! Siz tutturdunuz doktor, doktor, doktor diye ben de gidiyorum.
Tamam <laughs> tamam benim bir tanem, tamam sakin ol sen. E, dokuz ay biz böyle ne yaparız yoksa?
Havva. Geldim Havva, hadi gidelim.
Yok gitmeyelim. Bence anneme soralım. Çünkü o doktordan daha iyi biliyor. Yani erkenmiş, gitmeyelimmiş.
Yok öyle de değil de yani ben hani anlamaya çalışıyorum. Neden gidiliyor, ne testi bu?
Ha, yok anneciğim, anlamayacaksın, sorgulamayacaksın. Doktor ne diyorsa o olacak. Yani kan lazımsa kan, şey lazım. Havva hadi gidelim, annenin önünde konuşturma beni.
Hadi bakalım, hadi yolunuz açık olsun.
Geç geç. Yok. Şu meyve suyunu versen ya.
Ama şimdi içmesen daha testler bitmedi ya. Sıkışırsın filan.
Bir şey olmaz.
Bir de şunu alsın.
Ne yapıyorsun? Böyle ulu orta.
Hem ne gerek vardı şimdi buna? Bunu çocuğu olmayanlar için yapmıyorlar mı?
Ya, o başka şey, bu başka şey Necip'im. Ee, bu D N A için. Hani sende bir hastalık varsa bebeğe geçmesin diye.
Tamam öyle diyorsan. Ama yine de ulu orta çıkarma şunu. Şurada kuytu bir yerde falan çıkarırız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.